Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yengeç burçları, yükselen veya ay burcu yengeç olanlar, yengeç burcunu dinlemek isteyenler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar, sefalar getirdiniz yengeçler. <laughs> Evet, Ekim ayı yoğun bir e, gündemi var. Ekim ayının e, tutulmalarımız var, güneş tutulmamız var, ay tutulmamız var. Haydi bakalım bunların ve diğer gezegenlerin de burç değiştirmesinin, konum değiştirmesinin size etkileri nelermiş, onlardan bir bahsedelim. Özellikle Merkür Başak'taydı, retro yapmıştı. Sonra retrosu bitmişti Eylül ayında. Şimdi Başak'ı bırakıp beş Eylül'de, beş Ekim'de e, buradan Terazi burcuna birazcık daha tatlış bir yere geliyor. Sizin dördüncü evinizde, dördüncü evinize geçiyor. Üçüncü evinizden iletişimde, özellikle iletişim evinizden aldığınız bu etkilerde e, böyle yanlış anlaşılmalarınız olduysa, çok fazla böyle sivri dillilikleriniz olduysa terazide bunları yumuşatmak için güzel bir fırsat. Mars da Başak'taydı. Bu, pardon, Mars da terazideydi. Akrep'e geçti arkadaşlar. Te, Akrep'te de sizin beşinci evinizde, flört evinizde, birazcık böyle flörtte kavrulabilirsiniz. Çok fazla böyle e, partnerinize karşı böyle çok fazla bağlılık hissedebilirsiniz. Böyle bazı dürtüleriniz çok fazla <laughs> çoğalabilir. Çocuklarınız varsa çocuklarınızla alakalı çok korumacı olacağınız bir döneme de girmiş olacaksınız. Sonra Venüs Başak'a geçmişti, pardon. Öncesinde Mars Akrep'e geçmeden önce Venüs de Aslan Burcu'ndan Başak Burcu'na geçti arkadaşlar. O da Aslan'da retrolar yaptı. Ağustos ayını bize zehir etti. Vesaire vesaire geldi. dokuz Ekim'de Başak Burcu'na geçti. Yani sizin Başak Burcu'nda üçüncü evinizde, iletişim evinizde. Venüs Başak'ta evet rahat bir konumda değil ama hani size böyle çok negatif bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Hatta daha dikkatli olabilirsiniz çevrenize karşı, çevredeki uyaranlarınıza karşı, trafikte vesaire, kısa yolculuklarınızda böyle hani böyle çok sizi anksiyeteye sokacak bir tarafta olmayacak. Birazcık daha sakin geçebilir Venüs Başak etkisi sizde. Maddi konularınızda da bunu düzenlemek yönünden değerlendirirseniz gayet de güzel bir yer. Yani güzel bir yerde değil ama size çok negatif bir taraftan etkilemeyecek olduğu konumdan, yani olduğu evden dolayı. Tabii ki haritanızla, özel haritanızda hani sert açılar alıyorsanız bu arada karmaşıklıklar, panik ataklar, anksiyeteler verebilir. Sağlık konularına da dikkat çekeyim burada bu arada. Evet, Venüs Başak'ta. Trafikte biraz dikkatli olmalısınız. Kazalara, ufak tefek kazalar olabilir. Dikkatli olun derim. Asıl konuya gelelim. on dört Ekim'de bir güneş tutulması var. E, Terazi burcunda sizin dördüncü evinizde. Ebeveynleriniz, yuvanızla alakalı gündemleriniz olacak. Onların sağlıklarıyla alakalı da gündemleriniz olacak. Evinizle alakalı, evinizi e, güzelleştirmekle alakalı belki bu taraftan bir, bir birazcık bir etki alacaksınız. Evinizin dizaynı ile alakalı. Çünkü terazide Venüs'ün yönettiği Başak detaylar, işte tamirat, tadilat vesaire varsa evinizle falan böyle ilgilenmek isteyeceğiniz bir yerde olacaksınız. Siz biraz daha işin mekanik tarafından, çok duygusal e, tarafından almayacaksınız. Neden bunu söylüyorum? Çünkü ay E, biliyorsunuz ki güneşin önüne geçiyor. Yani ay kimliğimi, ay duygularımız güneş kimliğimiz de, yani kimliğimizin önüne duygularımız geçiyor arkadaşlar. E, birazcık burada duygusal hareket edebilirsiniz. Zaten yengeç ponçik sizin yöneticiniz de ay. E, burada böyle ama bu fedakarlığı yapacağınız yer birazcık e, ebeveynleriniz olacağı için, aileniz olacağı için değer diye bakacaksınız siz daha çok ya da benim ben hak ettim, yaptım diyebilirsiniz kendi içinizde. Sadece şunu söyleyebilirim. Siz de yakın çevrenizde çok aile iç, iş içlerine dahil etmemeye çalışabilirsiniz. Problemlerinizi anlattığınız arkadaşlarınız ya da danıştığınız arkadaşlarınız ya da aile içindeki sizin halledebileceğiniz konuları büyütebileceğini düşündüğünüz insanları bir tık onları kendi o koruma kalkanı yapmak isteyebilirsiniz. Birazcık e, biz kendi içimizde iyiyiz, bizden uzak durun tavrında olabilir. Geldik yirmi sekiz Ekim'de de Merkür de Akrep'e geçiyor. Mars Akrep'teydi zaten ama yirmi sekiz Ekim'de konumuz bu değil. Parçalı ay tutulması var arkadaşlar. Boğa burcunda olacak bu ay tutulması sizin on birinci evinizde, yakın çevreniz demiştim. Toplulukları da artık e, topluluklar arkadaş çevrenizde de dedim ya, hani size karşı e, çok saf duygu, e, temiz duyguları olmayan, saf duyguları olmayan, sanki böyle çok tatlış tatlış size böyle bir şeyleri e, söylerken aslında çok da böyle sizin iyi olmanızı istemeyen insanları göreceğiniz bir yerde olacaksınız ve bunlar büyüyecek ve bunları hayatınızdan def etme tarafında olacaksınız. Def etme diyorum çünkü Mars Akrep'te bekler bekler, Merkür de orada lafını da söyleyecek ve Jüpiter de orada diyecek ki büyütüyor, bu sana zarar veriyor, maddi manevi zarar veriyorsa özellikle her yönden ki senin yuvana, yengeç burcu benim evim, benim yuvam, benim ailem, hele ki bunlara zarar geldiğini düşünüyorsanız o insanı hayatınızda, o insanları hayatınızda bile tutmak istemeyebilirsiniz. Bazı konularda öncülük etmek isteyebilirsiniz. Topluluklara bazı yardım konularının içine dahil olabilirsiniz. Sizin bu iyiliğinizi, iyi yürekliliğinizi, iyi düşüncelerinizi hak edecek, hak ettiğini düşündüğünüz e, durumların ve toplulukların içinde bulunmak isteyeceğiniz bir süreçte olacaksınız. Bu yerden bakacaksınız. Tutulmanın yükseleni aslan, güneş, ay, aslan, ak, yani böyle burada e, sadece size şunu söyleyebilirim. Çok fazla sert etkiler var. Çok fazla e, e, yani keskin kararlar alabilmeyi, sizi keskin kara, kararlar alabilmeye itecek e, çok fazla etkiler var. Buradaki yaptı, yapacağınız adımların geri dönüşü olmaz. O yüzden bu güneş tutulması aslında bir yeni ay. Bu süreçten, bu aslında bu da dolunay bir tutulma da olsa, aradaki süreci değerlendirmek için, hele ki Koç dolunayı da anlatmıştım aslında. Koç dolunayından sonra böyle bu konuları birazcık daha e, İyi analiz ederseniz, doğru insanları, doğruları bulursanız ki ay artık ay tutulmasında bunlar ortaya çıkacak. Duygularınızın önüne çünkü kimliğiniz geçecek. Artık benim yani ben, ben, benim işte eşim, benim çocuğum, benim annem, benim babam, benim varlığım, benim param ve sen buna düşmansın dediğiniz bir tarafta özellikle arkadaş çevrenizden çok fazla eleme yapacağınız bir yerde. E, kurunun yanında yaşlar da yanabilir, dikkat edin. O yüzden e, bu analiz sürecini e, sağlıklı geçirirseniz sağlıklı kararlar verebilirsiniz. Yengeçler, benim sizler için Ekim ayı burç yorumlarım bu şekildeydi. Yoğun bir gündemi var, astrolojik sert etkileri var. Umarım iyi kotarırsınız. Kotaracağınızı düşünüyorum. E, sağlıkla kalın ama önce eğer ki videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve aşağı <laughs> yorum bırakmayı unutmayın. Ee, eğer ki danışmanlık almak istiyorsanız Shopier hesabımda linki de burada aşağıda olacak. Onun dışında danışmanlıklarla alakalı bilgi almak istiyorsanız Lydia Astroloji'den, Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Bu videoyla alakalı aklınıza takılan bir yer olduysa aşağıda yorum yaparak, e, yorum yaparsanız sorularınıza cevap verebilirim arkadaşlar. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.